Giriyor, yayını açıyor. Takılıyor. Yani hafta içleri de şeyde çalışıyor, hastanede.
Karı kızı kes.
Yani bizi çek bize, çek bize.
Vurdum lan bir iki tane.
Ya oğlum takla atma işte Mirado gibi.
Geliyor Hasan.
Sanki var ya, yayına falan
Ana.
E S S var, tara şunları.
Oğlum sen hiç şey Mirado sürdün mü?
Aldım.
Hasan sol, Hasan, Hasan sol, şuraya bak.
Biliyorum.
Hasan şuraya bak. Gel gel Hasan. Kill çekeceğiz. Beyler çıksanıza, gelin bize.
Beyler ben çekip minim var benim. Minim var. Çekerim bayağı minim var. Artık beni bırak ya.
Çektim bir tane.
<laughs>
Çektim işte.
Çektim Hasan bir tane kill.
Ben vurdum. Oğlum üstte adam mı?
Aa koşuyor. Yapma.
Oo.
Ya arkadan vurdu.
Gidecek.
Aman aman aman.
Tut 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 tut.
Kanka, tut tut tut.
Aynen.
Can. Ali nak yeme kanka.
Neyse.
Hasan girdi kafa.
Ha bak yok.
Tepeden ag var.
Bekle bekle bekle. Üç tane bombam var bekle.
Nerede? Nerede adamlar? Dibinize mi?
Evet.
Oynama oynama dışarı oyna. Aynen.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Bura bitti.
Bomba atıyorum. Hayır bitmedi.
Oh.
Bitmedi.
Bitmedi bitmedi. Hasan o.
Kanka oynasın.
Gelmiyor. Gel
Aa.
Tamam.
gelemiyoruz ki oraya. Şey oynayabiliyor musun? Oynayabiliyor musun?
Ya. Kanka vallahi benle oynadın diye girdim ha.
Kanka canım.
Sessiz sessiz alttan göreceğim, alttan göreceğim sessiz. Tamam baydım bunu.
Helal. Bekle bekle, ben de oynadım. Bekle bekle.
Oo, aman koyayım arka. Kanka. Tepe atıyor ya.
Tam kaldır.
Arka tepem var Ali.
Girdim içeri.
Evet, sağ var ya.
Benim bir can basmam lazım. Şu arabayı cover koyayım.
Bunlar tepe herhalde ala- alana salacak. Geri zekalılar alana girsenize. Beni mi bekleyeceksiniz?
Bunlar çıkmış olabilir mi? Aha.
Ya ne oynuyorlar ara.
Bir canım.
Tamam baydım baydım.
Bana oynuyor aynen.
Çek bombanı. Tamam tamam sen de. Atma ananı siker olur. Ara kaç geri kaç geri.
Oğlum senin
Gel.
geliyor.
Nak oradan bir tanesi kanka.
Lan kim ya S T V salsana be abim ya.
Hayır. Ali kill çeksene. At info at.
Gözükmüyor kanka.
Ali kill çeken de var lan orada.
Sen şurada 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 çekersin oradan.
Kili verme lan, alın içine ver. Verme kili ama.
Oğlum ben sana adamları baydım.
Sen girersin zaten. Bak bakayım önünde cover'lık bir yer var mı?
Ya var var eğim var oğlum, burada çukur var bak.
Şu eğim alan ya.
Aa tamam. Sen alttan girersin oraya. Hiç ses verme. Ondan sonra bunu da salaklara vurursun.
Şu an ses var ama dibinde çünkü biri var. Evin dibinden ses aldım ben. Bu gelir önde geçersen vurursun, arkadan alan yerken gider alana girersin. Bak bu da geldi.
yirmi F P S alıyorum ha.
Ha bu eşi. <laughs> Bu kim lan, bu Sauron kesin bak, onların arabasına benziyor.
<laughs> Ön, Önder yavaş Önder. Önder yavaş.
Aa Sauronlar bak bak.
Vallahi onlar.
Kaizenler vur vur.
Vur onu da çek. Çek oğlum. Diğerini çek. Çek ama A G R düşmanıyız biz.
Ben direkt anladım lan <laughs> onları.
Önder yavaş Önder. <laughs>
Smoke at, smoke at oraya.
Açacağım açacağım.
He?
Sakin, siz beni heyecanlandırmayın yeter.
Hadi aslan abim.
Kim?
Sadece sen aslan abim diyorum, sen anla.
Bakayım. Duman. Bakayım. Nerede şu an?
Siz bo bomba çek önünün bombalı hali.
Sus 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 sus.
Allah git çukurda yat amına koyayım, ses verme.
Bunlardan bomba alacağım.
Işığı kapat.
<laughs> Ses verme nasıl ikicilik.
Karışma tamam.
<laughs> Gelir birazdan Burak abi.
Burak reis ya.
Aa, arkan arkan.
Arkam mı? Ah.
Alan, alan dışı alan dışı. Ora. Net ses aldım, orada adam var bak bak. Ya kardeşim boşuna boşuna ses
Helalsin oğlum. Sen çok iyisin.
Ev var.
kal.
Ben ben yedi killeri Ali'ye yazmıştım aslında. Aa Ali yanıyor Ali.
Ah gördüm gördüm.
Bak, Ali o sağdakini bak.
Kaçtı kanka. Şu şu an var.
Sen alan dibi zaten, sen biraz daha gitsen alansın. Bekle bekle, şu an gerek yok.
Evet evet. Şu an değil, şu an değil.
Çek sis bombaları yeter.
Onlar girsin birbirine, sen yata yata girersin buradan bir smoke'la.
Sen yat.
Yaptın on iki kill win'i hadi.
Az da az da lan öyle.
Bekle şu an smoke'a sıkarlar direkt, şu an çıkma.
Yo yo çıkmayacağım çıkmayacağım. Bile bile erken smokladım. Çok iyi la.
Sen akıllısın.
Taş var oradaki biraz. Bir açık gösteremem çok.
Tamam. Son alanda bile kırk F P S alıyorsun.
Bak o sisteki çıkacak sağda sağındaki. Alan öldü.
En sağdan baksana bunlara, buradan kill çekersin.
Artık onu hadi.
<laughs> Bunlara. Az sol, solun hala çatışıyor adamlarla.
Hani bombalasana oğlum.
A,
Bekledim ha.
Awesome.